Geldik sevgili son burcumuz olan sevgili balıklara. Sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım ayında, oy kartım düştü. Kasım ayında sevgili balıkları neler bekliyor? Arkadaşlar sizler için 8 tane kart açıp, 8 diyorum ya, 7 tane arkadaşlar, diğer burçlara haksızlık olur. 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım sevgili balıklar. Hadi bakalım. İlk kartımızla başlayalım sevgili balıklar. Sevgili balıklar, bu dönem çok ağır ve yoğun çalışacağınız bir dönem. Evet, başarılı olacağınız çok fazla üstünüz, yani stresli bir dönem olabilir sizler için. Neden? Üstünüzde çok fazla sorumluluk hissedebilirsiniz asaların onlusu yüzünden. Bu dönem yeni bir sosyal çevreye kavuşabilirsiniz. Ve bu dönem arkadaşlar özellikle kartın bize işareti şudur. Bakın üstünde adamın ne kadar şey var, görüyor musunuz? Ne diyorlar? Önünde bir sürü böyle, evet başarılısınız, yapabilirsiniz. Fakat önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. Önünüzü göremeyecek bir pozisyonda olabilirsiniz yoğunluktan dolayı. O yüzden der ki birazcık kendine de vakit ayır. Yani bu kadar çok çalışıyorsun ama ve der ki kart, bir takım şeyleri kabul etmeden önce bu dönemde düşün. Ve ondan sonra kabul et der arkadaşlar. Ve der ki böyle yani birçok yük almaktansa üstüne bir şeye fokuslan. Hem kendine vakit ayırabilirsin hem de fokuslandığın şeyde daha da başarılı olabilirsin. Yeni bir girişime başlayacak arkadaşlar için de asaların onlusu sevgili balıklar takım toplamayı temsil eder arkadaşlar. Bir takım oluşturmaya başlayacağınızı bu dönemde ve bunun gayet başarılı bir takım oluşturma hamlesi olacağını sembolize eder sevgili balıklar. Hadi bakalım. Der ki yani yapabileceğinden fazlasını yüklenme der sevgili balıklar. İkinci kartımız sevgili balıklar için, evet, asaların dörtlüsü arkadaşlar. İletişim. Ev alma planı olan arkadaşlar için ev, kutlama, yani dileklerin kabul olur, mutlu hayat. Ev değiştirmek isteyen arkadaşlar için bu dönem taşınma olabilir evden arkadaşlar. Ev alma planları olan arkadaşların ev alma hayalleri bu dönemde gerçekleşebilir Kasım ayında veyahut bir teşebbüs olabilir. Arkadaşlar bu kartı size şöyle özetleyeyim mi? Para, mutlu hayat, sonuç sevgili balıklar.
Dileğinizin kabul olacağı bir dönem, asaların dörtlüsü. Hadi bakalım. Hep asalardan gidiyoruz arka. Oha! Asaların onlusu, asaların dörtlüsü. Gidin piyango oynayın. Bu ay hakikaten sevgili balıklar piyango falan oynayın ya. Arkadaşlar kader çarkı. Yani hayatınız bir anda olumlu. Neden olumlu diyorum? Çıkan kartlar müthiş. Olumlu yönde hayatınızda her yönde değişiklik hissedeceğiniz bir dönem arkadaşlar sizler için. Yani çabuk hareket ve çabuk oluşacağı bir takım şeylerin arkadaşlar görüyor musunuz? Sağlığın iyiye gideceği, bebek, çocuk sahibi olmak isteyenler için olumlu bir dönem. Evlilik yapmak isteyen arkadaşlar veya bu dönem bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Yurt dışı bir takım planlarınız varsa bu dönem yurt dışına iş için olabilir, tatil için olabilir, gidebilirsiniz. Yurt içinde tatile gidebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar kaderin hediyesi ya. Neden? Anlatıyorum. Dinleyin arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Ve bu dönemde bir takım çok şanslı tanışmalar yaşayacağınız dönem arkadaşlar. Değişimler, olanaklar ve şans arkadaşlar bu kart. Bakın üzerinde kartların Tora, Arot, Rota. Bunlar arkadaşlar normalde İbranice'de, zaten üzerinde de yazıyor, İbranice harfler de var. Arkadaşlar altın dörtlü deniyor aslında. Yani altın dörtlü değil de ben size öyle tercüme edeyim. Çünkü hakikaten Rusçasını biliyorum ama Türkçesini bilmiyorum. Kelimenin Türkçesini bilmiyorum. Dört altın orden denir. Bu isimler dört tane ve işte Kabalizme göre Allah'ın en güçlü veyahut kimine göre Tanrı veyahut evren. Tanrı'nın, Allah'ın en güçlü dört ismini sembolize ettiğini savunur Kabalizm'de ve hatta bu isimlere bir takım topluluklarca nasıl söyleyeyim, ibadet edildiği, sadece bu isimlere ibadet edildiği varsayımları ve bilgileri var tarihte. Bazı kaynaklara göre de işte bu altın harflerin, bu dört tane altın harfin ve buna sahip olan toplulukların işte dünyada hakikaten dünyaya hükmedecek toplulukları oluşturduğu, işte Masonluk, Illuminati vesaire, onların da bunlara, bu isimlere ibadet ettiği varsayımları ve bilgileri bir takım kaynaklarca savunulmakta. Özellikle Kabalizm dünyasında Kabalistle uğraşan topluluklarca ve arkadaşlar bazen insanlar şunu karıştırıyor. Bakın, Kabalistik taro vardır, bir de Kabalizm vardır. Arkadaşlar Kabalizm bizdeki mesnevilik gibi, yani felsefi bir düşünce. Ama Kabalistik taro veya Kabalistik astroloji, bunların da kendi dalları var arada. Çünkü onlara İbranice'de çünkü her harfin bir anlamı olduğuna inanılır sevgili balıklar. O yüzden de bazen insanlar karıştırıp bana sorabiliyor. Hayır, Kabalizm var. Yani Kabalizm zaten hepsinin ismi Kabalizm, fakat dallara ayrılıyor arkadaşlar. Yani ana aslında dünyadaki en büyük temeli işte felsefi. Biz en alttayız, krallıktayız. En üstte işte Sefirot ağacında Allah katı, onun aralarında da işte dereceler var. Onlara göre ayarlamalar yapılıp isimlere göre vesaire harflere göre işte şeyler oluşturulabiliyor. Bir takım hani yıldız haritası gibi düşünün astrolojide, fakat çok daha güçlüsü. Hatta en eskisi diyebilirim. Yani şeyin ana temellerini atan sistem aslında arkadaşlar. Ebced hesabı bizdeki. Bizde de mesela ne yaparlar? Türkçe'de de yapılıyor aslında ama hani orijinali nedir? Arapça karakterlerle yapılan bir olay aslında. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili balıklar için. Yani yoğun olsanız da bir rekabet içinde hissetseniz de kendinizi sevgili balıklar, asaların beşlisi her halükarda kazanacaksınız. Yani kolay olmayacağını düşünseniz bile, ya deseniz ki bu hiç kolay değil ya deseniz bile, evet kolay olmayacak der bu kart. Fakat her halükarda kazanacaksınız çünkü enerjik olacaksınız bu dönemde. Fakat arkadaşlar Asaların onlusuyla da meç ettiğimiz zaman bu kartı aynı zamanda yorgun da olabilirsiniz. Neden? Çünkü burada ne diyor? Çok fazla sorumluluk alıyorsun. Yani bir şeye fokuslan diyor. Ama hakikaten gidip de çok fazla sorumluluk alırsanız tabii ki de yorgun olacağınız bir dönem. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle ilişkinizde. Ve bazı ilişkilerde de aslında sevgili balıklar ideal olmayan ilişkiyi temsil eder. Asaların beşlisi veyahut ilişkinizin ideal olmadığını görmenizi sağlayacak bir dönem olarak da işaret edebiliriz sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar için bakalım 5. kartımız. Sevgili balıklar, asaların kralı. Bakın zaten kader çarkı çıktı. Diyor ki size, yani bir önceki kartta işte mücadele falan filan diyor ya. Kart bize diyor ki bu dönem lider vasıfların had safhada ve sen bir döngüyü bitirmişsin. Bakın salamandra burada ne yapıyor? Kuyruğunu yemiş. Burada da salamandra geliyor. Sevgili balıklar, liderlik vasıflarınızın yüksek olduğu ve diyor ki ya küçük böyle şeylerle uğraşma diyor. Yani hani incik boncuk, aa şunun kaşının üstünde niye gözü var? Aa bu bana şöyle demiş. Aa bu arkamdan böyle konuşmuş. Ya küçük şeylerle diyor hiç diyor uğraşma. Büyük resme bak diyor arkadaşlar. Ve bu dönem gayet eğlenceli, optimist olacağınız arkadaşlar bir dönem, becerikli olacağınız bir dönem ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ben bu dönem şu motivasyonda olacaksınız arkadaşlar. Ben kendim şimdi yaparım mı temsil eder asaların kralı ve ateş grubudur arkadaşlar. Eğer siz kendiniz şimdi yaparsanız hakikaten çok çabuk hayata geçeceğini de düşüncelerinizin sembolize eder. Aynı zamanda gelecek kocasını temsil eder. Kocayı özellikle erkek kocanızı temsil eder. Sevgili arkadaşlar, bu da nasıl bir karakterde, nasıl bir karakterde değil de nasıl bir tipajda Çok açık değil, çok koyu renk saç da değil. Ve renkli gözlü değil fakat koyu tonlarda göz de değil. Ne diyorlardı ona? Ela bal rengi falan. Yani o renkte gözlere sahip bir kişiyle bu dönemde hakikaten karşılaşabilirsiniz ve bu kişi sizin gelecekteki kocanız olma ihtimali çok yüksek. Krallar 35 artıdır yalnız arkadaşlar. 35 yaş ve üstüdür. Ve bu dönem şöyle söyleyeyim, özgüvenli olacağınız için bayağı da bir flörtöz olacağınız dönem hem erkekler hem bayanlar için sevgili balıklar. 3, 5, hadi bakalım 6. kartımız sevgili balıklar için. Bu sefer de arkalardan çekelim ya. Voley mi geliyor, röveşata mı geliyor? Yani bilemiyorum sevgili balıklar, sizlere ne diyeyim ya. Güneş benim doğum kartım, çok da severim. Hatta dövmesini bile yaptırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Güneş kartı arkadaşlar sevinç, başarı, kutlama, parasal büyüme, pozitiflik, enerjinizin yüksek olduğu, yeni iş doğuşu, yeni olanaklar, her şeyin çabuk olacağı, çok sağlıklı olduğunuz fakat bu dönemde hasta olan arkadaşlar için de çok çabuk iyileşeceklerini, dileklerin kabul olması ve ekstradan da nasıl istiyorsan, neyin nasıl olmasını istiyorsan çok daha iyisi olacağını temsil eder arkadaşlar. Yani kar, ya para, ne istiyorsanız sevgili balıklar bu dönemde hakikaten çok şanslı bir dönem sevgili balıklar için. Hadi bakalım son kartımız sevgili balıklar için. Gene para. Tılsımların yedilisi arkadaşlar. Diyor ki işin ağır bu dönem. Ama ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Bu kart diyor ki sen çalış, sabret ve sonuçlarını bekle der. Tılsımların yedilisi bizler için arkadaşlar. Ve arkadaşlar aynı zamanda da yavaş yatırımı da temsil eder arkadaşlar. Yani bu dönem şanslı yatırımlar yapabilirsiniz. Özellikle borsa veyahut kriptoda. Bu da Yani size geri dönüşü yavaş olacaktır. Evet, uzun vadede bir sene, 2 sene, 3 sene. Yani Bitcoin gibi düşünün arkadaşlar. Adam almış ilk çıktığı zaman işte bilmem kaç sentten, şimdiki zamanımızda bakın fiyatına ki bayağı da çıktı. Geçmiş zamanlarda da düşüp çıktı. Yani yavaş yatırımı da temsil eder. Aynı zamanda arkadaşlar. Fakat kartında bir negatif özelliği vardır. Bazen istediğinizden veya beklediğinizden daha az kazanabilirsiniz de der bu kart sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar, sizler için Kasım 2023 tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.